Taht Hırsızı 1. Bölüm. Uzaktan gelen yabancı. Gökyüzünü görmek emek isterdi burada. Yukarı baktığınızda gördüğünüz tek şey koca, kalın gövdeli, uzun ağaçların yaprakları oluyordu. Ağaçların arasından geçmek için savaş veren güneş ışıkları şeklini belirterek toprağa, taşlara çarpıyordu. Yol ağaçların topraktan nefret ediyormuş gibi çıkan kökleri yüzünden engebeliydi. Kaybolmak neredeyse mümkün değildi. Ancak gün ışığı kolayca unutulabilirdi. Botları sürekli çamura saplanıyor ya da köklere takılıp sendeliyordu. 500 metre diye düşündü. Koluyla alnındaki teri sildi, yürümeye istikrarla devam etti. 200 metre, 100 metre, 50 metre, 15 metre. Gökyüzünün kızıllığa büründüğünü, ağaçların kızıl, altın renklerine bürünmüş yapraklarından fark etti. Ormandaki son gecesini geçirecekti. Bunun için hevesli olmadığı söylenemezdi. Pantolonuna astığı hançerleri çıkararak uygun gördüğü bir ağaca tırmandı. Çok konforlu değildi. Ancak bunu dert edemeyecek kadar yorgundu. Çantasından kırmızı bir elma çıkarıp üstüne sildi ve ısırarak ertesi günün planını hazırladı. Uykusunun en güzel noktalarını yaşıyorken içgüdüleriyle uyanarak sessizce doğruldu. Gün ışımaya başlamıştı. Ağaçlar yeşile geri dönmüştü. "Hey sen, eşyalarını bize ver," dedi boğuk bir ses. Yavaşça sesin sahibine döndü. Üç kişiyi arkasında toplamış, adamın yüzü şapkasındaki siyah tül ile örtülmüştü. "Neden veriyorum?" "Çünkü vermen gerek. Bu ormandan çıkman için," dedi. Yüzü örtülmüş adam bu sırada ellerini şaklatarak kıvılcımlarını ortaya çıkarıyordu. Arkasındakiler ise ya toprağı ya havayı kontrol ediyor ya da bitkileri yeşertiyordu. "Ya demek güç gösterisi yapıyoruz ha? Anlaşmaya varalım, ne dersiniz?" "Ne anlaşması?" dedi bu sefer. Arkada taşları toprağın altından çıkaran, "Siz beni yenerseniz eşyalarımı alırsınız. Ancak ben sizi yenersem sizin eşyalarınızı alırım. Adil bir anlaşma." "Pekala, öyle olsun," dedi yüzü örtülü adam. Ağaçtan inerken gülümsüyordu. Hançerlerine şöyle bir baktı ve yansıyan yüzünü inceledi. Saçları annesininki gibi dalgalı, maviye çalıyor ve babasının gözleri kopyalanmıştı. Ailesini düşünmeyi kenara fırlatıp hançeri döndürdü. Gözlerinde meydan okurcasına bir ışıltı vardı.
Boğazını temizleyerek derin bir nefes aldığında bulundukları ortamı çevreleyerek mavi bir bulut oluştu. Dört haydut etraflarındaki çembere baktılar. Bu da ne gibisinden mırıldanmaya başladılar. Bu Petrifori büyüsü. Düşmanı sınırlandırırsın. O buluttan geçecek olursan ölürsün. Ancak beni rahatça geçebilirim tabii. Büyü mü diye bağırdı dördü de. Mavi saçlarını geriye iterken gülümsedi. Yani her neyse. Görüşürüz. Bu arada sadece dolunay zamanı bozuluyor. Tabi ölürseniz büyü dolunayı beklemez. Çemberden çıktı, çantasını aldı ve ıslık çalarak bir saatlik kalan yolunu tamamlamak üzere yola koyuldu. Başta da anlatıldığı üzere insan gün ışığını kolayca unutuyordu. Ağaçların köklerinden kurtulup açıklığa vardığında gün daha yeni aydınlanmış olsa bile gözleri kamaştı, tenini sıcaklık kapladı. Bir kuzeyli olarak işi zor olacaktı. Çantasından şişesini çıkararak biraz eline döktü ve elini de saçında gezdirdi. Birazını da içti. Çimenler yerini özenle döşenmiş taşlara bırakırken zaferle gülümsedi. İnsanlar acele acele koşturuyor, satıcılar müşteri çekmek için bağırıyordu. Saçlarını bileğindeki lastikle topladı ve etrafta konaklayabileceği bir yer aramaya başladı. Meydanda elindeki soya fasulyesi hamburgerini yerken büyük heyecan çığlıkları yankılanmaya başladı. Ardından omzundan itildi, bir daha itildi. İnsanlar bir yere toplanıyordu. Omzunu sıvazlayarak somurttu. Fakat soya fasulyesi hamburgerinin kokusu burnuna geldiğinde sinirleri yatıştı ve ısırık almak için ağzına götürdü. Tam o esnada bir başkası tarafından itildi ve soya fasulyesi hamburgeri yere düştü. Elinde bıraktığı son para da ziyan olmuştu. Üstelik kızdığı şey çarpan kişinin özür dilememesiydi. Öfkeden buz kesmişti. Bu Kuzeylilere özgün bir şeydi. Sinirlendiklerinde kuzey topluluğu soğurlardı. Hem de çok fazla. İlerideki kalabalıktan ıslıklar yükselirken bu kadar büyütülecek ne olduğunu merak etti. Kalabalığa doğru ilerledi. Altın renkli saçlar savrulurken kalabalıktaki kızlar çığlık attı. Bunların sorunu ne diye düşündü. Bir batılı ile güneyli karşı karşıyaydı. Altın saçların sahibi güneyli gülümseyerek avuçlarında kıvılcımlar çıkarttı. Batılı ise arkasından rüzgar estirdi. Şengin dedi heyecanla. Ayak altından dolaşarak en öne çıktı. Şengin oldukça popüler bir sokak dövüşüydü. İki taraf bel aşağısına vuramazdı bu oyunda. Ama karşı tarafı yere sermektir ancak. Şengin için şu söylenebilir ki dövüşle ilgisi olmayanlar kuralları, hatta oyunun ismini bile bilemezdi.
Güneyli Batı'nın atağından oluşturduğu ateş duvarıyla kaçarken kızlar hala çığlık atıyordu. Güneyli Batı'nın altından geçti ve bacağına ateşli bir tekme savurdu. Batılı dengesini kaybedip yere düştüğünde Güneyli zafer ile gülümsedi. Saçlarını geriye atarak üstünü düzeltti. Kaşlarını çatarak mavi saçlarını çözüp bir daha topladı. Eldivenlerini de düzeltip çantasını alanın kenarına fırlattı. İnsanlar yavaşça sessizleşmeye başlarken o da alanın ortasında duruyordu. "Şimdi hile yaptın," dedi sakin bir şekilde. Güneyli Batı'nın kenara çekilmesini izlerken ona döndü. "Hayır, hile yapmadım. Şengin'in kurallarından birisi belden aşağı saldırı yasaktır." Güneyli güldü ve ona döndü. "Sen ne anlarsın kuzeyli kız?" Göz devirerek asılı hançerini çıkardı. "Öyleyse hoş bir Şengin maçına ne dersin?" Güneyli kahkaha attığında elini salladı. Kalabalık alanı genişletti. Güneyli parmaklarını kütletti. O hançerin yetebileceğini sanmıyorum. Önemli olan saldırganlık değil, mantıktır. Güneyli'yi beklemeden hızlıca koştu ve hançeri döndürdü. Güneşin etkisiyle Güneyli'nin gözü kamaştı. Bunu fırsat bilen Kuzeyli, Güneyli'nin güler yüzüne tekmeyi geçirdi. Herkeste bir şaşkınlık okunuyorken hançerini çevirerek sırıttı. Hançeri kullanmamıştım oysaki. Bundan sonra hile yapma, tamam mı?" Arkasını döndü ve çantasına yürüdü. O sırada mavi saçlarının yanından sıcak bir top geçti. Durdu ve ikinci ateş top yaklaşırken havaya sıçrayarak döndü. Hançerini çevirerek fırlattı. Herkes nefesini tutarken Güneyli'nin yanağından yavaşça altın kan, Güneylilerin kanı sarı, Kuzeylilerin mavi, Batıların yeşile yakın, Doğuların ise turuncudur, akıyordu. Üzerine doğru yürüyüp atak yapar gibi yaptı. Ancak onun yerine gülümseyip ucu altına bürünmüş hançerini aldı. Hiçbir şey demeden arkasını geri döndü, saçını düzeltti, çantasını sırtına takarak yoluna devam etti. 30 altın diye konaklayacağı yerin sahibi. 30 altın mı diye söylendi kesesini karıştırırken. Cidden hayat şartları nasıl bu kadar pahalanıyor? 30 altını tezgaha bıraktı. Adam arkadan Asian diye bağırdığında altınları teker teker sayarak çekmeceye düzenli bir şekilde koydu. Asian olarak tahmin ettiği genç çıka geldi. "Evet baba." Adam mavi saçları gösterdi. "İkinci odaya götür eşyalarını." Babasına karşılık Asian başını salladı. Kuzeyli'nin çantasını alarak merdiveni çıkmaya koyuldu. Kuzeyli de acele acele onu takip etti. Sonunda kalacak bir yer bulmuştu ve mutluydu. Gecenin bir vakti hala uyuyamamış ve ailesinin fotoğrafına bakıyordu. Buraya ne amaçla geldiğini hatırlamak üzere beynini zorladı. Ah, buraya para kazanmak ve ailesinin geçimini sağlamak için gelmişti. Ancak ailesi ona karşı en ufak bir sevgi